Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz mercekler konusu. Daha önce size gönderdiğim notlar yanınızda olacak şekilde hem elinizdeki notlara bakacaksınız hem benim anlattığım yerleri izleyeceksiniz burada. Bugünkü konumuza baktığımız zaman mercekler konusu. Şimdi önceki konu aynalar konusuydu. Aynaların devamı ışıkla ilgili yine bunlarda. Şimdi merceklere baktığımız zaman zaten gönderdiğim yazıda vardı. En az bir yüzü küresel olan saydam cisimlere mercek adı verilir. Cam, plastik gibi saydam maddelerden yapılan mercekler ışığı kırarak görüntüyü oluştururlar demiştik. Şimdi merceklere baktığımız zaman mercekler ikiye ayrılıyor. Bir ince kenarlı mercek, bir de kalın kenarlı mercek. Şimdi ince kenarlı merceklerde diğer bir ismi yakınsak. Yakınsak yani cisimleri daha yakında gösteren, diğer bir deyişle cisimleri büyütme özelliğinde olan merceklere verilen isim. Kalın kenarlı mercek ise diğer bir ismi ıraksak. Irak uzak anlamında, daha uzakta yani daha küçük gösterebilme özelliğine sahip olan merceklerdir. Şimdi birincisi ince kenarlı mercekler. İnce kenarlı merceklere baktığımız zaman burada şekilleri var. Kenarları ince, ortaları kalın olan, yani kenarları ortalarına göre daha kalın olan merceklere biz ince kenarlı mercek diyoruz. Birinci örneğimize bakıyoruz. Kenarı ortasından daha ince. İkinci örneğimiz yine aynı şekilde. Kenarı ortasından daha ince. Üçüncü örneğimize baktığımız zaman yine aynı şekilde kenarı ortasından ince. Dördüncü örneğimiz de aynı şekilde. Sembolle gösterdiğimiz zaman dik bir çizgi dışa doğru ok işaretleri şeklinde gösterdiğimiz zaman bu ince kenarlı merceğin sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ince kenarlı merceklerin özelliğine baktığımız zaman tanımını yapmış zaten burada. Kenarları ortasına göre ince olan mercekler ince kenarlı mercek olarak adlandırılır. İnce kenarlı merceğin farklı şekilleri bulunur. Ancak biraz önce anlattığımız gibi buradaki sembolle gösterilir. İnce kenarlı merceğin ışık ışınları toplayıcı özelliği vardır ki biraz sonra şekil üzerinde göstereceğiz. Şimdi ince kenarlı merceklerde şuraya baktığımız zaman şurası ince kenarlı bir mercek. İnce kenarlı merceğin tam ortasından bir tane hayali bir çizgi çiziyoruz. Bu hayali çizgiye biz asal eksen adı veriyoruz. Şuradaki siyah olan çizgi. Şu asal eksene bir ışın gönderdiğimizde asal eksene paralel olacak şekilde ışınlar gönderdiğimiz zaman merceğin içerisine giren ışınlar diğer tarafta kırılarak bir yerde toplanır. Bakın şu asal eksene paralel, şu asal eksene paralel, asal eksene paralel, asal eksene paralel. Çok daha fazla ışık da olabilir. Burada 4 tane ışık olarak göstermiş. Diğer tarafta hepsi bir noktada toplanıyor. İşte bu toplandığı noktaya biz bu merceğin odak noktası adı veriyoruz ve F harfiyle gösteriyoruz. Bu şekilde F harfiyle.
İnce kenarlı mercekte birinci kuralımız şu. Asal eksene paralel olarak gönderilen ışınlar merceğin diğer tarafında kırılarak bir noktada toplanır. Buna da o merceğin odak noktası adı verilir. Şimdi ikinci örneğimizde bu sefer yine aynı şekilde bu sefer sol taraftan, sağ taraftan ışınlar göndermiş. Şimdi ince kenarlı merceğe baktığımız zaman her iki tarafında da odak noktası bulunabilir. Gönderdiğimiz ışının yönüne göre bu odak noktaları ne yapıyor? Değişiyor. Burada sol taraftan ışınlar göndermişiz. Işınlar kırıldıktan sonra sağ tarafta odak noktası oluşmuş. Diğer tarafta ise sağ taraftan ışınlar gönderdik. Odak noktası sol tarafta. Her iki tarafta da odak noktası olabilir. Şimdi ince kenarlı merceklerin en önemli özelliği ışınları kırıp bir noktada toplanır. Bu birinci özelliği. İkinci özelliği ise cisimleri olduğundan daha büyük görülür, gösterir. Bundan dolayı zaten bunlara biz ne diyoruz? Yakınsak mercek diyoruz. Şimdi bu yakınsak merceklerin kullanım alanlarına baktığımız zaman bir tanesinde teleskop, dürbün, mikroskop, büyüteç. Dikkat ederseniz bu dört tane kullandığımız cihazların veya aletlerin hepsinde büyütme özelliği var. Yani bunların içerisinde ince kenarlı mercek bulunur. Bu ince kenarlı mercekler sayesinde biz cisimleri daha büyük görebiliriz. Bu ince kenarlı merceklerin özellikleri. Birazdan örnekleri çözdüğümüz zaman daha iyi kavrayacağız konuyu. Şu da baktığımız zaman bu da bir ince kenarlı mercek. Buna ışın gönderdiğimiz zaman, herhangi bir taraftan ışın gönderdiğimiz zaman diğer tarafta ne yapacaktır? Işınları bir noktada toplayacaktır. Evet, ikinci merceğimiz kalın kenarlı mercekler. Kalın kenarlı merceklerin de diğer bir ismi ıraksak mercek. Şimdi sembolüne baktığımız zaman bu sefer ok işareti tam ters yönde, yani içe doğru. İçe doğru gösterilen merceklere biz kalın kenarlı mercek adı veriyoruz. Burada dört tane şekli var. Yine aynı şekilde tanımına baktığımız zaman kenarları, şurası kenarları ortalarından daha kalın olan merceklere kalın kenarlı mercek diyoruz. Bakın ortası kalın, kenarları kalın, ortası ise ince. Kalın kenarlı mercek. Ortası kenarları kalın, ortası ince. Kenarları kalın, ortası ince. Bundan dolayı bu merceklere biz ne diyoruz? İnce, kalın kenarlı mercek adı veriyoruz. Tanımına bakalım. Kenarları ortasına göre daha kalın olan merceklere kalın kenarlı mercek denir. Kalın kenarlı merceğin de farklı şekilleri bulunur ve bu şekilde gösterilir. Kalın kenarlı merceklerin ince kenarlı merceklerin aksine ışık ışınları dağıtıcı özelliği vardır. Eğer ince kenarlı merceği anladıysak kalın kenarlı merceği anlamak daha kolay. Çünkü bütün özellikleri tam ince kenarlı merceğin tam tersi.
Burada iki tane çizim var. Çizime baktığımız zaman yine kalın kenarlı merceğin tam ortasından hayali bir çizgi çiziyoruz. Bu hayali çizgiye ne diyoruz? Asal eksen diyoruz. Şimdi kalın kenarlı merceklere asal eksene paralel olarak gönderdiğimiz ışınlar uzantıları odak noktasından geçecek şekilde kırılır. Bu şekilde. Dikkat ederseniz kalın kenarlı merceklerde merceğin diğer tarafta ışınlar bir noktada toplanmıyor. Ne yapıyor? Dağıtıyor. Yine aynı şekilde dağıtıyor. İnce kenarlı mercekte nasıldı? Bir noktada topluyordu. Bunda ise dağıtma özelliği var. Bundan dolayı zaten kalın kenarlı mercekler cisimleri daha küçük gösterir. Yine aynı şekilde asal eksene bu sefer sağ taraftan ışınlar gönderilmiş. Paralel olarak gönderilen ışınların uzantısı odak noktasından geçecek şekilde ne yapar? Kırılır. Bu şekilde. Kalın kenarlı merceklerin kullanım alanları var. Bunlar fotoğraf makinesi, kamera, gözlük gibi aletlerde ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Şimdi hem ince kenarlı hem de kalın kenarlı merceklerin kullanım alanları var. Özellikle miyop ve hipermetrop dediğimiz göz kusurlarında bu mercekler kullanılabiliyor. Şimdi biraz önce ne demiştik? İnce kenarlı mercekler cisimleri, ışınları kırarak bir yerde toplar. Kalın kenarlı mercekler ise ışınları dağıtır. Şimdi bundan dolayı miyoplukta bakın 6. sınıf konularından hatırlayın. Miyopluk göz kusurunda herhangi birine baktığımız zaman veya bir cisme baktığımız zaman cismin görüntüsünün net oluşabilmesi için tam şurada sarı leke üzerinde oluşması lazım. Ancak miyoplukta şu göz merceği bozulduğu için gelen ışınlar görüntüyü sarı lekenin tam ön tarafında oluşturuyor. O zaman bunu daha uzakta, yani tam sarı lekenin üzerine düşürebilmemiz için şu gözün ön tarafında, şu ikinci şekilde olduğu gibi neyi kullanmamız lazım? Kalın kenarlı mercek kullanmamız lazım. O zaman miyoplukta kalın kenarlı mercek kullanılarak ışınlar, gelen ışınlar bir noktada toplanmıyor diye dağıtarak yansıdığı için daha geniş alana yaydığından bu görüntü tam nerede oluşuyor? Sarı lekenin üzerinde oluşuyor. Bu şekilde kalın kenarlı mercekle miyop göz kusuru düzeltilmiş oluyor. Hipermetropa baktığımız zaman tam tersi bir olay var. Hipermetroplukta göz kusurunda gelen ışınlar gereğinden fazla, gereğinden daha az ışınları kırdığı için görüntü sarı lekenin üzerinde değil de arka tarafında meydana geliyor. Bunu daha öne düşürebilmek için ne kullanılır? İnce kenarlı mercekler kullanılır. Bu şekilde ince kenarlı merceklerle hipermetropluk göz kusuru giderilmiş olur. Şimdi bu konu anlattığımdan sonra birkaç tane test çözmeye çalışalım. Testlerde konuyu daha iyi anlayacağız. Ancak öncesinde şunu göstermek istiyorum. Şu. Baktığımız zaman bu bir kalın kenarlı mercek.
Ortası kenarına göre daha ince olan, yani kenarı kalın, ortası ince olan merceğe biz ne diyoruz? Kalın kenarlı mercek adı veriyoruz. Diğerini de yanına getireyim konuyu tam kavrama açısından. Şu da ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercekler. Evet, birkaç tane test çözmeye çalışalım burada. Evet, şurada bir sorumuz var. Fen bilimleri öğretmeni tahtaya bir mercek çizip merceğe gelen ışığı şekildeki gibi göstermiştir. Öğrencilerden ışığın izleyeceği yolu çizmeleri istenmiştir. Buna göre öğrencilerin çizdiği aşağıdaki yollardan hangisi doğrudur? İlk önce merceği inceleyelim. Mercek ok işareti iç tarafa doğru baktığı için nasıl bir mercektir? Kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı merceklerde ışık bir noktada toplanmaz. Tam tersine ne olması lazım? Dağıtarak olması lazım. Bu uzantısı odak noktasından gelecek şekilde şu şekilde ne yapması lazım? Kırılması lazım. Bakalım şekillere hangisinde var? Doğru cevap Denizli şıkkında verilmiş. Gelen ışın bu şekilde geliyor. Uzantısı odak noktasından dağılacak şekilde etrafa yayılır. Bundan dolayı doğru cevabımız Denizli şıkkında verilmiş. Evet, başka bir sorumuz var. Cisimleri olduğundan küçük gösterir. Işınları dağıtıcı özelliği vardır. Odak noktasından geçecek şekilde gelen ışın asal eksene paralel olacak şekilde kırılır. Şimdi bu özelliklere baktığımız zaman özellikle birinci özellik cisimleri olduğundan küçük gösterir. O zaman hangi tür merceğin özelliğiydi? Kalın kenarlı merceğin. Işınları dağıtıcı özelliği vardır kalın kenarlı merceğin. Odak noktasından geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel olacak şekilde kırılır. Yine kalın kenarlı mercek. O zaman doğru cevabımız ne olması lazım? Kalın kenarlı mercek. Şekillere bakalım. Kenarı ince, ortası kalın. Bu ince kenarlı mercek. Eledik. Kenarı ince, ortası kalın. İnce kenarlı mercek. Eledik. Buna bakıyoruz, aynı şekilde ince kenarlı mercek. Ama buradaki kenarı ortasından kalın olduğu için kalın kenarlı merceğe örnek vermiştir. Burada göstermiştir. Doğru cevabımız Denizli şıkkında verilmiş. Evet, başka bir sorumuz. Bir merceğe gelen ışık ışınlarının şekildeki gibi yoluna devam ettiği gözlemlenmiştir. Nasıl bir mercek? İnce kenarlı mercek. Asal eksene paralel olacak şekilde gelen ışınlar odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğrar. Işık ışınlarının şekildeki gibi yol alması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakalım cevaplara. Mercek saydam bir madde olduğu için ışığı yansıtmıştır. Şimdi bakın, şu önemli. Merceklerde yansıtma olayı yok. Ne var? Kırılma olayı var. Aynalarda yansıtma olayı var. Yansıtma olayını bir daha hatırlatalım. Herhangi bir ortama çarpan ışın tekrar aynı ortama geri geliyorsa buna yansıtma diyoruz. Ama diğer tarafa geçip doğrultu değiştiriyorsa o zaman kırılma olayı diyoruz. Bunda ne var? Kırılma olayı var. Bunu eledik.
Mercek saydam bir maddeden yapıldığı için ışın geçerken kırılmıştır. Evet, saydam bir maddedir. Işınlar buradan geçerken kırılmaya uğrar. Doğru cevabımız Bursa şıkkında verilmiş. Diğer şıklara da bakalım. Mercek yansıtıcı bir yüzeye sahip olduğu için ışığın kırılmasına sebep olmuştur. Hayır, yansıtıcı değil. Işığı kırma özelliğine sahiptir. Bunu da eledik. Mercek yansıtıcı bir yüzeye sahip olduğu için, bakın yine aynı yansıtıcı kelimesi var burada. Mercek yansıtıcı değil, kırıcı özelliğe sahiptir. Bundan dolayı da bu da yanlış. Doğru cevabımız Bursa şıkkında verilmiştir. Başka sorularımız var. Onlara da bakalım. Evet, şurada güzel bir sorumuz var. Bir merceğe gelen ışığın kırılarak izlediği yol şekilde gösterilmiştir. Bakalım, bu kırıldıktan sonraki yolunu vermiş. Nasıl bir mercek? İnce kenarlı mercek. Şuradaki noktalar odak noktası. Şimdi ince kenarlı merceklerde odak noktasından gelecek şekilde gönderilen bir ışığın asal eksene paralel olacak şekilde yoluna devam eder. Yani bu şekilde olması lazım. Şıklarımıza bakıyoruz. Gelen ışın hangi şıkta var? Doğru cevap Adana şıkkında verilmiş. Odak noktasından gelecek gönderilen bir ışığın asal eksene paralel olacak şekilde ne yapar? Yansırdı. Bir başka sorumuz var burada. Buna da bakalım. İnce ve kalın kenarlı merceğe gönderilen ışınların hareketleri şekilde gösterilmiştir. Bu nasıl bir mercek? İnce kenarlı mercek. Hemen üzerine yazıyoruz. İnce kenarlı mercek. Buna bakıyoruz. Ok işareti ters yönde olduğu için buna da kalın kenarlı mercek dedik. Şimdi bunlarla ilgili bilgiler var. Hangileri söylenebilir diyor. Kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı şurası kaç santim? 12 santim. İnce kenarlı merceğin odak uzaklığından büyüktür. İnce kenarlı da 6 santim. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı 12 santim. İnce kenarlı merceğin odak uzaklığı ise 6 santim olarak verilmiş. İkinci bilgimiz, ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışınlar odak noktasından geçecek şekilde kırılır. Bakalım, şu ince kenarlı mercek, şu asal eksen, asal eksene paralel gönderilen ışınlar odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğrar. Evet, bu ifademiz de doğru. Üçüncü bilgimiz, kalın kenarlı merceğin ışık ışınlarını toplayıcı özelliği vardır. Bakın, odak noktasından geçecek şekilde gönderilen ışınlar asal eksene paralel geçer. Ancak kalın kenarlı mercekler ince kenarlı merceklerin tam aksine toplayıcı özelliği yok, dağıtıcı özelliğine sahiptirler. Bu bilgimiz yanlış. Hangileridir doğru diyor. 1 ve 2. bilgimiz doğrudur. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkında verilmiştir. Evet, dersimiz bugünlük bu kadar. Bu konuyla ilgili birkaç tane örneği ben size WhatsApp grubundan atacağım. O gruplardan o örnekleri herkes çözsün. Çözemediğiniz yerler olduğunda o konuda tekrar yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi günler diliyorum.